altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yetmiş sekiz Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yetmiş sekiz H. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. bir. Destan ve yazıtlardan yararlanarak Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin özellikleri hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin özelliklerinden biri değildir? A. Türklerin bağımsızlıklarına düşkün olması. B. Türklerin Haçlılarla mücadele etmesi. C. Yaşadıkları bölgenin karasal iklim şartlarına sahip olması. D. Türklerin hayvancılıkla uğraşması. Cevap B. İkinci Türkiye Selçukluları döneminde gerçekleştirilen kültürel faaliyetler, Anadolu'nun yurt edinilme sürecini hızlandırmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti döneminde yapılan kültürel faaliyetlerden birisi değildir? A. İnce Minareli Medrese'nin yapılması. B. Torumtay Darüşşifası'nın yapılması. C. Mevlana'nın halkı aydınlatması ve yol göstermesi. D. Kurulan medreselerde yalnızca hadis, kelam ve fıkıh gibi dini ilimlerin okutulması. Cevap B. Üçüncü Orta Asya'da kurulan Türk devletleri ile Çin arasındaki mücadelelerin temel sebebi İpek yoluna hakim olma düşüncesidir. Buna göre Türk devletleri ile Çin arasındaki mücadelelerin sebebi aşağıdaki alanlardan hangisiyle daha çok ilgilidir? A. Dini. B. Ekonomik. C. Kültürel. D. Siyasi. Cevap B. Dördüncü Müşrikler, Bedir Savaşı'nın intikamını almak için tekrar saldırdılar. Savaş, bir dağın çevresinde yapıldı. Müslümanlar bu savaşta büyük kayıplar verdi. Bu durumun en önemli sebebi Hazreti Muhammed'in, Siyav'ı, dağa yerleştirdiği okçuların savaşın kazanıldığını düşünerek bulundukları yerleri terk etmesidir. Anlatılan tarihi olay aşağıdakilerden hangisidir? A. Dandanakan Savaşı. B. Hendek Savaşı. C. Mekke'nin fethi. D. Uhud Savaşı. Cevap D. Beşinci Türkler, İslamiyet ile ilk defa Emeviler döneminde tanıştılar. Ancak Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri Abbasiler döneminde gerçekleşti. Buna göre bahsedilen durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir?
A. Abbasilerin Türklere para yardımında bulunması. B. Emevilerin uyguladığı Arap milliyetçiliği politikası. C. Türklerin gök tanrı inancını bırakmak istememesi. D. Türklerin göçebe bir yaşama sahip olması. Cevap B. altıncı İpek Yolu üzerinde ticaret yapan tüccarların barınma, yiyecek, güvenlik ve hayvanlarının bakımı gibi ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan mimari yapılar aşağıdakilerden hangisidir? A. Darüşşifa. B. Medrese. C. Kervansaray. D. Kümbet. Cevap C. altıncı Sınıf Anadolu Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yetmiş sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.